Otelde buluşacağız.
Gelmemi ister misin?
Şimdilik gerek yok. Ben bir niyetlerini anlayayım önce, sen sonra devreye girersin.
Tamam. Ozan, iyi haberlerini bekliyorum.
İnşallah şöyle güzel geçer de bir ağız tadıyla kutlama yaparız.
Tamam tamam yaparız, merak etme. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bir dakika dur.
Ne oldu ya?
Anahtarlığımı gördün mü?
Yo.
Nasıl ya? E, cebime koymuştum dün gece geldiğimde. Nerededir ki?
Tamam canım, buluruz, ben buradayım zaten.
Yok, ben onu bulmadan gidemem hiçbir yere. Sen de ara.
Şuraya bakayım bari.
Nerede ya? Nerede? Hayır, hayır. Yok. Buraya gelmedim. Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Mahur, yer yarılıp yerin dibine girecek hali yok ya. Buluruz sonra.
Ya sonra olmaz Ecem. Sonra olmaz. Annemin hatırası o benim. Onu almadan hiçbir yere gidemem ben. Hadi ara.
Ay ama yok yani, yok.
Ya Ecem yok diye bir şey yok. Buradaydı işte, cebimden çıkardım. Hadi ara. Neredesin ya?
Mahur hayatım bak, bende yedek anahtar var. Ben sana onu vereyim ya. Ay ne büyüttün ama.
Ya Ecem büyütmedim. Büyütmedim. Annemin hatırası diyorum. Çok mu zor anlamak? Sadece anahtarımı bulmak istiyorum ya.
Mahur canım sen hiç iyi değilsin. Ben babanı arayacağım.
Ya istemiyorum. İstemiyorum. Kimseyi aramanı istemiyorum. Sadece anahtarımı bulmak istiyorum, tamam mı? Annemin hatırası diyorum. Niye anlamıyorsun? Çok mu zor? Burada bir yerde olmalı işte, ara.
Tamam tamam bir sakin ol, bulacağız tamam.
Neredesin? Neredesin ya? Burada bir yerdesin. Biliyorum, burada bir yerdesin işte.
Tamam bacım, halledeceğim ben şimdi. Mahur Hanım.
Neredesin? Hadi çık artık. Hadi çık.
Mahur Hanım. İyi misiniz?
Değilim.
Mahur Hanım.